Olağanüstü bir düş. İmgelerimde devrilmiş kelimeler. Cümlelerimde bozulan bir kuytu. Seni sevmek çorak topraklarda bir damla su gibi aziz. Dağların ardında yaşayan bir kaktüs çiçeği. Henüz yazılmamış bir hatıra defteri. Bulunamaz bir utangaçlık. Söyle kaç yerimden vurdun bu aşk için. Sevdalar sevgime boyun eğdi. Dön, dolaş olur gözlerim.
Ki gözlerim gözlerine virane. Nasıl olur bilmem bu gözümdeki kan lekeleri. Musa bütün yolların ustası senin yüreğin. Şiirlerle döndüm dolaştım kanepe yatağımda. Vesselam aşkına aşık oldum. Vesselam seninle doğdu bütün aşklar. Bir Cudi, bir Zagros olur senin silüetin. Bir Dicle,
Bir Fırat olur heyben. Seviyorum seni çırılçıplak. Bir ana dil olursun. Gözlerim bir anne. Her ton seninle canlanır. Ben ise küf tutmuş bir yarasa olurum. Sen saf avaşin gölü. Seni kendimden çıkarsam aklım zayıf kalır. Bir mutluluk kendinden gurur duydum. Bir ben onore olurum.
Sana hangi kelime yakışıyor bilmem, ama yazılacak en güzel şiir sensin. Şiire mussalat olur senin deryan. Kurur mu senden kalan bir beybun çiçek? Cezbeder kokun bir bakış.